Sizlerle birlikte işte gülmeme challenge oynayacağız. Böyle TikTok izleyeceğiz. Bakalım gelecek mi? Ay çok tatlılar. Kesin kesin düşecek. Yani. <laughs> Arkadaşlar bu gülmeme challenge. Ama vallahi çok komik TikTok'lar var. Ay bebiş çok şeker. Arkadaşlar bebiş çok şeker.
Are you trying to say it to Daddy?
Oha bebeğim sen buna nasıl yürüyecek? Buna nasıl yürüyecek bebek arkadaşlar? Çok yazık. Düşecek. Demiştim. Ama acımıştı ya. Of. Çok acımıştı. Düşecek benden söylemesin. Oha arkadaşlar içine girdi karın. Kapısına düşüyormuş bir de oradan. Oha. Sattıysa suya girdi. Arkadaşlar kalbimi iniyordu. Acımıştır. Hatta acayip acımıştır. Uf bir daha mı?